Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Farming Simulator iki bin on sekiz bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bölüm dokuzdu. dokuz muydu? Aynen abi, bölüm dokuz. Nereden nereye? Bölüm dokuzdayız abi. Ee, bir önceki bölüm küçükbaş hayvancılık işine girmiştim. İki tane gördüğünüz gibi şöyle abi. Bir dakika, yanlış gösterdim. İki tane ee, çim tarlam vardı arkadaşlar. Oyunun ilk başta kendi bir tane verdiği çim tarlası. Ayrıdan kendim aldım. Şöyle gösterirsem. Bir de şu arkadaşlar. Ee, bir önceki bölüm bunlardan yüksek verimli çim balyaları falan kaldırabilirim diye öyle bir söz etmiştim. Ee, bunu da sürekli üst üste oyunun bir bug'ı olarak sürekli biçince oluyordu. Ee, arkadaşlar onu yaptım beş sefer üstü üstüne. Gübreledim, kuruttum, biçtim vesaire falan filan. Tam bunu beş sefer yaptım. Şu anda zaten gördüğünüz üzere Valtra burayı gübreledi. Şimdi abi J C B ile hemen burayı kurutacağım. Şöyle. Bunu yolla abi buraya. Bir dakika. Bu buraya gelsin. Ee, videonun asıl konsept veya söylemedim konsepti arkadaşlar, yani bu çim balyası üzerine olmayacak. İki kişi bir arada bir videoda toplamaya çalışacağım. Hem bunu aynı şekilde bir yandan da arkadaşlar yani böyle güzel bir güçlü bir traktöre ihtiyacımız vardı. O yüzden araştırdım, baktım abi. Bir dakika. Bir dakika. Müziği kapat. Heh, tamam. Araştırdım, baktım arkadaşlar, yani param şu an üç yüz yirmi bin dolar. Oyunla pek fazla ilgilenemedim. Nedense bilmiyorum ama ufak tefek girmeler sonucu, yani oyuna, oyun oynamam sonucu bu kadar para biriktirebildim. Zaten en sonunda gördüğünüz gibi buğday hasadı yapıyordum. Onu ayrıca balyalama yapıyordum. Balyalıyordum vesaire falan, zaten çok yavaştı işler. O yüzden Valtra takılıydı balyalama cihazına. Onu söktüm. Valtra'yı gübreleme cihazına taktım. Şöyle abi geldiyse gelmiş bile neredeyse. Onu çıkardım. Ee, şu anda baktım, araştırdım, yani en çok yani nasıl bana karlı bir şey, bir makine alabilirim diye. Gezdim gezdim abi, en karlısı şu anlık Massey Ferguson gözüküyor. iki yüz doksan bin dolar, dört yüz H P, altmış kilometre hızla gidiyor. Abi bu yani oyuna göre şu anlık çok iyi bir şey. Çünkü balyalama cihazını çekmemde f-, vesaire falan, başka işleri yapmamda, gübreleme olsun vesaire falan. Abi çok yavaştı. Elimdeki makineler yani tamam işimi görüyordu ama yavaş yavaş bunları büyütmenin zamanı da gelmişti zaten. Bir önceki bölümlerde de hep söylüyordum bunu. O yüzden şimdi bunu alma kararı duydum. Nedense bilmiyorum. Yani bakılırsa şimdi Fendt alacaktım. üç yüz doksan H P.
Ama buna gelinirse dört yüz H P. Ne abi, daha karlı parasal açıdan da aynen bu üç yüz on bin dolar, o iki yüz on bin dolar Massey Ferguson. Bunu alacağım abi. İleriki zamanlarda belki de bu Massey Ferguson'dan sonra hemen Fendt de alabilirim. Çünkü güzel traktörler abi. Bir yandan da zaten tüm cihazları denemeden büyük ihtimal final getirmeyeceğim. Hiç belli olmaz tabii ki de yine de. E, sırasıyla gideceğim abi. Tüm cihazları, tüm traktörleri almaya çalışacağım. Umarım işimize çok iyi yarar. Yararcasına gibi de bayağı da bir umudum var. Abi konuşamıyorum. Neyse, kusura bakmayın. Şimdi abi fazla uzatmayalım lafı, direkt ben alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Aga be. Bilmiyorum ses geliyor mu şu anda ama. Ama harbiden güzel sesi varmış. Gidişat. <clears throat> Ya abi güzel. Ya harbiden. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun hanemize. <laughs> Hemen abi ilk başta şöyle bir yandan da e, bir tanesini namlu yapıcıyla bir araya toplayacağım çimleri, otları falan. Şöyle abi biraz sesi kısayım da yine de sorun yaşanmasın. E, bunları böyle bu şekilde topladım. Yani topladım diyorum, kuruttum şimdi. E, bir tanesini namlu yapıcıyla bir araya toplayacağım. Bunu da büyük ihtimal bu şu anki işlediğimiz tarlayı da bu şekilde bırakacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar zarar, ne kadar kar edeceğim. <clears throat> Namlu yapıcıyla bir araya toplayarak vesaire falan. Bir de yani o dediğim bak işe yarayacak mı çok merak ediyorum. Umarım yarar. Hiç denemedim bile. Tam beş sefer biçtim bıraktım abi. Videoyu sakladım. Yani daha heyecanlı olsun vesaire diye. Aa bu da dolmuş. Bir dakika. Gel buraya. Neredesin? Heh. Külüstürümüzü alalım abi. Yalnız güzelim masayı da bıraktık orada ya. Neyse. Artık balyalama işlerini daha hızlı yapacağız büyük ihtimal arkadaşlar. Çünkü harbiden yani abi bunlarla yapmak ölümlüktü. Tamam. <laughs> Bunlar da işimi görüyordu ama her şey bir yere kadar. Abi bu doldu. Ne yapsak bunu? Bu depoya gitsin, boşaltsın bunu ya. Satmama şu anlık gerek yok değil mi? Oo, iki bin dolar. Limanda. Güzel talep var ama dursun abi. Tamam, satmayacağım. Zarar da olsa başka zaman satarım. Şöyle abi hemen direkt ben balyalama cihazını takacağım. Şöyle bir saniye. Ama dur. İlk başta namlu yapıcıyla buraya toplamam gerekiyor. Bakalım bak işe yarayacak mı çok merak ediyorum. Yani hiç denemedim dediğim gibi, yeniden söylüyorum abi. Şöyle. Buraya hemen otomatik pilotu vereceğim. Çünkü ben yaparsam bayağı dağınık olacak.
Hadi Dayko, hadi Dayko. Heh. Açıl. Hadi bakalım. Başla sen. Hemen bunu da getirelim arkadaşlar. Yerine bırakacağım. Ee, şimdi. En son nereye dökmüştüm ben bu? Şimdi yok. Ot balyalarını. Galiba domuzlara dökmüştüm. Aynen on altı tane balyaları kalmış. Ayrıca kanala döktüm. iki yüz yirmi beş tane oldular. Gittikçe çok çabuk çoğalıyorlar. Şu anlık kanolaları bitti arkadaşlar. Ya bilmiyorum döker miyim yeniden falan filan ama şu anlık çoğalmaları yeterli. Gübre açısından zaten gübreleme cihazı aldım gördüğünüz üzere. Şu gübreleme cihazı bayağı kullandığım için eskidi yani abi, haliyle çamurlandı vesaire falan. Şimdi belki yalnız bizim bunu boşaltmamız lazım. Şunu hemen ineklere vereceğim. Hadi geç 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 hadi geç. Bu da bitirecek neredeyse. Arkadaşlar videodan biraz ara geçti ama videoya bir like'ınıza, abone değilseniz abone olursunuz. Çok sevinirim. Ki bu aralar izlenmeler çok iyi. Yani P U B G Mobile çekiyorum. Gerçekten izlenmeler çok iyi ama bir zamandan sonra harbiden abi sıkmaya başladı P U B G Mobile. Bilmiyorum onun yerine başka oyunlar çeker miyim? Call of Duty Mobile diye denen bir oyun var. Bilmeyen yoktur zaten. Onu deneyeceğim bakalım. Yani ufak tefek talepler var. Eğer ki beğenilirse onu devam ettireceğim. Ama şu anlık abi Farming Simulator'ı da bırakmak yok tabii ki de. Şöyle sen bunu boşalt abi. Tamamdır. Bunu hemen bir kenara koyalım. Dağınık bırakacağım. Pek fazla uğraşmayacağım abi. Şöyle. Umarım bak işe yarar. <laughs> Hadi bakalım bismillah. En çok sevindiğim olay da balyalama cihazını harbiden çok iyi kilometreyle çekiyor. Abi şu an bilmiyorum ama galiba işe yarıyor. Ama namlu yapıcıyla toplamasaydım daha iyi olabilirdi sanırsam. Bir sonraki tarlada onu da deneyeceğim. Bir dakika abi, bıraktık burada, onu alalım. Ama iyi, bayağı pıt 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 pıt. Yani bayağı güzel balyalar çıkıyor. İyi ya. Abi dur. Böyle önden bakarken olmuyor ki. Heh. Tamamdır. İyi ya. Güzel verim elde ediyoruz gibime geliyor da bu namlu yapıcıyla bir araya topladım. Bir nevi kazık yedim sanırsam. Bakalım bir sonraki tarlada deneyeceğim abi. Şurasını hemen bitirelim. Ayda. Heh. Tamam. Aga be. Heh, tamamdır.
Çok güzel abi. Yalnız harbiden bayağı iyi hızlı çekiyor balyalama cihazını öteki cihazlara göre. Ötekiler sanırsam sekiz kilometre ile çekiyordu. Bu on sekiz kilometre ile çekiyor. Harbiden güzel makine abi. <laughs> Yani az para da vermedik. Malum abi, normaldir. dört yüz H P traktör. Bunun ikincisini mi alırım yoksa Fendt'i mi alırım bilmiyorum. Ama şu an bu da hoşuma gitti. İşime yararcasına falan. Ama abi değişiklik olsun diye büyük ihtimal Fendt'i alacağım. Hemen gidelim öteki tarlaya. İyi, burada gene az çok güzel balya çıktı. Onları toplarım direktmen koyunlara vereceğim arkadaşlar. İnekler için daha şimdilik bilmiyorum. Girişir miyim inekçilik işine falan da. Bir önceki bölümde koyun küçük baş... Ya söylemedim koyunculuk. Ya söylemedim abi. Koyunculuk işini yaparken gireriz vesaire falan demiştim hızlıca ama bilmiyorum. Fazla da uzatmak istemiyorum videoyu. Yani bir traktör aldım bir de bu balya işini falan. Oho, büyümüş lan burası. Eyvah. Yalnız bu bölüm aralarında bayağı işime yarayacak gibime geliyor. <laughs> Aynen. Yani namlu yapıcıyla toplamak bilmiyorum. Ya arkadaşlar yorumunuz varsa yazın abi. Şu an ben pek fazla kararsızlık içinde kaldım. Yani toplamak daha mı karlı? Toplamak daha karlı bilmiyorum. Ama hızlılık bakımından toplamak daha iyi abi. Bir saniye dön şöyle. Tamamdır. İyi ama bu bug oldu, iyi oldu. Bu şekilde üst üste biçerek daha rahat verim ka-, kaldırabilirim. Yani bir sefer biçip de sürekli onunla uğraşmaktansa yani bu şekilde yapmak daha mantıklı abi. Yalnız baya baya başladı çıkmaya ya. Ama bıraktık abi, kaçırdık orayı. Yani buranın otomatik pilota verilmesi daha mantıklı sanırsam. Abi ben paraya hiç bakmıyorum, yirmi dokuz bin dolarım kalmış. Fakirledik lan. <laughs> Neyse artık bölüm arası yineden kanola falan biriktiririm veya satarım direkt mi? Abi dur. Bir saniye. Şöyle ver abi otomatik pilota. Bakalım o nasıl yapacak. Ya şu anlık iyi abi. Bir sıkıntı yok. Hoşuma gitti. Balyalar bayağı hızlı hızlı geliyor abi. Verim çok iyi. Bir de bilmiyorum artık traktörle römorke mi taşırım. Onun yerine yani şu cihazı alsam daha iyi olacak abi. Şöyle. Nerede nerede nerede?
Lan dur geçtik. Heh, burada olması lazım. Şu arkadaşlar balya toplama cihazı on altı tane balya alıyor içine. Kare balya alıyor tabii ki de. Kare balyaları topluyor. Onu alsam daha hızlı olacak sanırsam. Abi otomatik pilot daha iyi yapıyor bu işi. Harbiden. Abi balyalara bak. <laughs> Süper lan. Oo, bunu da burada bıraktık. İyi bari direktmen buradaki saman balyalarını direktmen sam-, balyalarım arkadaşlar. Samanları falan. Onları direktmen domuzlara dökeceğim zaten. Abi durmadan habire yiyorlar. E, tabii ki de bu bakımdan da gübre de geliyor. Bu da iyi bir şey. Abi burası karman çorman. Ben şimdi burayı düzeltmem de lazım. Neyse. Şu anlık bir traktör satar mıyım? Yani gereksiz traktörler var şu anlık. Yani Massey Ferguson geldi. Bazıları gerekli, bazıları gereksiz arkadaşlar. Ama hepsinde bir işlevi görevi var. Bakacağım yani artık hangisi işlevi görevi yoksa, yani boşta duruyorsa gereksiz traktörse satacağım abi. Bir de bu elimizdeki Massey Ferguson ön yükleyicili traktör. Belki bunu satıp üst modelini veya üst modeli gerçi yok daha, ben neden böyle bir şey dedim. Yani başka <clears throat> modeller alabilirim arkadaşlar. Daha güçlü modelini falan. Fendt vesaire falan. Bir de New Holland vardı galiba sanırsam. Aynen. New Holland'ım var. Bir tane de Fendt'im var abi. Başka da yok. Aynen. Ya bunu alırım ya da bunu alırım. Değiştirmem gerekecek çünkü değişiklik olsun abi. Yani oyunda pek fazla yapılacak bir şey de yok ama ne bileyim. <laughs> Neyse arkadaşlar, tamam, yani videoyu daha da uzatmanın bir anlamı yok. Gördüğünüz gibi <laughs> aslat ortada. Yani dehşet balya geliyor. Namlu yapıcıyla toplamadan yaparsak şu anki kararıma göre bence daha iyi. Çünkü otomatik pilotta burayı yarım alıyor. Yarım almasına rağmen şu gelire bakın. <laughs> Harbiden bu olay beni sevindirdi şu an. Yani böyle giderse bayağı da balya çıkarırım ben abi. Koyunları da bu şekilde üretmiş olurum. Yapay işleri falan bayağı çıkar. Tamam ya, çok iyi valla. Böyle tıkır tıkır. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu pek fazla uzatmayayım. Zaten o kadar gerekli olan bir şeyler de yok. Yeni traktörümüzü aldık. Yani çok şükür vatana millete hayırlı olsun. <laughs> E bunlarla, bununla daha hızlı işler yapacağım büyük ihtimal. Bir sonraki video artık nasıl olur hiçbir bilgim yok. Şu anlık bir plan yapmak istemiyorum. Çünkü yani plan da yapsam Yani değişebiliyor abi. Yapacağım şey başka olaylara kayıyor. Değişik değişik videolar da çıkarabiliyorum. O yüzden umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani taktik bu abi. Ben beş sefer biçtim. Siz daha fazla biçebilirsiniz eğer ki oynayan varsa bu oyunu. Yani on sefer biçersiniz. Belki daha fazla gelir alırsınız. Ben beş sefer biçtim. Yani şu anki hasılat bu abi. Bence iyi. Normal bir seferlik biçip de toplayıp balyalamaktansa bu şekilde yapmak bence daha karlı. Hem zaman açısından da bayağı iyi bir şey oluyor. Yani denecek söz yok abi. Sürekli bitiremiyorum videoyu. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu like atmayı, kanalda abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki Farming Simulator videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.